Herkese merhaba, ben Doğanay.
Merhaba, ben Doktor Banu Taşçı Fresko.
Sağlam Kafa Sohbetlerinin yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Hoş geldin hocam. Yeni bölüme hazır mısın?
Hoş bulduk. Evet.
<laughs> Bugün aslında benim bayağıdır hani e, senin sayende duyduğum aslında ve ilk defa Beynin Doğru Besle kitabında da hani karşıma çıkan bir kelimeden ve aslında onunla içeriğini çok bilmiyorum. O yüzden onunla ilgili sorularımı sormak istiyorum.
Tamam.
Nedir dersen histamin. Ya bu histamin nedir?
Tamam.
Yeni girdi. Ben bunu daha önce hiç duymamıştım. Senin kitabında ilk Beynin Doğru Besle'de e, çıktı ve bayağı da bir etkisi olan bir aslında e, nedir? E, alerji molekül.
Molekül.
E, o yüzden hani bunun aslında bizi e, histamin nedir, nasıl etkiliyor bizi ve onunla hani e, onun negatif e, etkileriyle nasıl baş edebiliriz bunu biraz konuşalım istedim hocam.
Tamam, olur.
İlk nedir diye hani böyle bir anlatırsan çok harika olur.
Tamam. Ee, şimdi Doğanay e, teknik kelimelere girmememi istiyor.
<laughs> Çünkü ben <laughs> mavi ekran veriyorum hocam böyle sinapsis işte.
Ee, <laughs> e, mümkün olduğu kadar e, basitleştirerek e, anlatmaya çalışayım. Histamin vücudumuzda e, aslında e, pek çok e, reaksiyonda, e, pek çok e, metabolik işlemde kullanılan bir e, molekül.
Hı hı. Hı hı. Hı.
E, en çok bildiğimiz ya da en çok bilinen hali e, alerjik reaksiyonlardaki e, etkisi nedeniyle bu içtiğimiz ilaçlar var ya, antihistaminikler.
Hı. Hı hı. Evet, ben her zaman biliyorsun bahar döneminde içmek durumundayım.
O evet <laughs> evet e, histaminin etkisini azaltan e, veya e, yok e, sıfırlayan ilaçlar olarak e, onları biliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Histamin bizim e, hem alerjik e, reaksiyonlarda bağışıklık sistemimizin kullandığı bir e, molekül, hem de e, beynimizin bizi uyanık tutmak için, e, dikkatimizi yoğunlaştırmak için veyahut da e, sirkadiyen ritimleri düzenlemekte e, kullandığımız e, bir molekül.
Hı hı. Hı. Hı hı.
Biz onu kendimiz de sentezleyebiliyoruz. E, besinlerle aldığımız histidin isimli amino asitten sentezleyebiliyoruz.
Hı.
Bağırsağımızdaki bakteriler de sentezleyebiliyorlar ama aynı zamanda dışarıdan aldığımız besinlerle de e, vücudumuza histamin girişi olabiliyor.
Hı hı. Hı.
E, uyanık kalmamız için, e, sabahları uyanmamız için veyahut da bağışıklık sistemimizin düzgün çalışması için parazitlere karşı ve virüslere karşı e, yeterli bağışıklık yanıtı verebilmemiz için aslında histamin lazım.
Hı hı. Hı.
Ama her şeyin azı karar, çoğu zarar.
Çoğu zarar.
Fazlası bize iyi gelmiyor ve fazlasında e, biz e, o besinlerle aldığımız histamini e, yıkamadığımız zaman vücudumuzda birikiyor ve e, bize e, zararları oluyor.
Hı hı. Hı hı. Ne gibi zararlar oluyor hocam? Hemen ona bir girelim istersen. Çünkü farkında bile olmuyoruz bazen histaminin bize ne gibi etkiler yarattığını.
Evet. Fark edemeyebiliyor insanlar veyahut da yani yediklerinin dokunduğunu fark ediyorlar ama işte ne bileyim e, yoğurt bozuktu diye düşünebiliyorlar veyahut da işte, e, işte bugün de fazla kaçırdım diye düşünebiliyorlar ama direkt olarak böyle bir histamin düşünemeyebiliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Histamin e, entoleransının en ileri halinden bahsedeyim istersen önce. Balık zehirlenmesi, e, bu e, beklemiş balıkları yediğimiz zaman başımıza gelen bulantı, kusma, ishal, bilinç kaybı, bayılma, çarpıntı, aritmi, bütün bu şeyler aslında histamin intoleransının en uç hali.
Hı hı. Hı. Hı hı. Hı. Hı hı.
Diğer bir histamin intoleransı akşamdan kalma.
Hı hı.
Çok alkol aldığımız zaman e, sabah kalktığımızda ve akşam olan susamamız, sabah kalktığımızdaki baş ağrısı, mide bulantısı, ishal, bağırsak problemleri, e, kendimizi kötü hissetme halleri yine e, histamine bağlı e, durumlar.
Hı hı. Hı hı. Hı. Hı hı. Etkisi.
Ama bu kadar uca gitmeden e, günlük hayat içerisinde çok stresli olduğumuz zamanlarda daha çok veyahut da çok histamin içeren besinler aldığımızda daha fazla olmak üzere e, her yemekten sonra veya yemeği bir iki saat içerisinde takip eden e, zamanlarda e, histamin intoleransı bulguları görülebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunların bir kısmı e, pseudo alerji dediğimiz, yalancı alerji dediğimiz kaşıntı, döküntü, ürtiker, e, burun tıkanıklığı, burun kaşınması, göz kaşınması, göz akması, kulak kaşınması, boğazın arkasına gıcık hissi, boğaz kaşınması, hapşırma e, gibi e, yakınmalar olabiliyor, öksürme gibi yakınmalar olabiliyor.
Hı hı. Hı. Hı hı. Hı.
Bir kısmı mide bağırsak şikayetleriyle hazımsızlık, midede yanma, ishal, kabızlık, e, çok gaz çıkarma, karnın şişmesi gibi yakınmalar olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir kısım hastada da nörolojik e, e, beynin e, beyindeki histaminin artmasına bağlı olarak veya histaminin e, beyindeki bazı yolakları etkilemesi nedeniyle baş ağrısı, baş dönmesi, e, beyin sisi e, veya uykusuzluk gibi yakınmalarda görebiliyoruz.
Hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Son olarak da e, adet döneminde e, adetle ilişkili şikayetler, özellikle karın ağrısı yine histamin intoleransına bağlı olabiliyor.
Hı hı.
Veyahut da adet öncesi hastaların çok fazla tuvalete gitme isteği ve ishal olması da yine histamin intoleransı ile ilişkili.
Hı. Hı.
Bunun dışında çarpıntı, e, ayağa kalkınca e, göz kararması.
Hı. <chuckles> Bu bende çok oluyor biliyorsun.
Evet, <laughs> evet. E, tabii o hipermobilitesi olan insanlarda daha çok oluyor bu ama yine histamin bunu arttırabiliyor e, gibi yakınmalarda görülebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Artırabiliyor.
Bazı hastalarda sadece bu alerji benzeri bulgular olabiliyor.
Hı hı.
Bazı hastalarda sadece mide bağırsak yakınmaları olabiliyor.
Hı hı.
Bazı hastalarda sadece migren ve baş ağrısıyla e, karşımıza çıkabiliyorlar. Bir grupta da e, hepsi ortaya karışık, biraz ondan, biraz ondan, biraz ondan da olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Birazcık şeyle de ilişkili, bu histamin düzeyleriyle de ilişkili.
Hı hı.
Mesela ben kendim biraz kaçırırsam kaşınıyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Biraz daha fazla kaçırırsam ürtikerler, böyle kırmızı kırmızı döküntüler ve e, lekeler oluyor.
Hı hı.
E, Aman da bir şey olmaz, çok da dikkat etmezsem veyahut da çok stresliysem veya lodos varsa direkt baş ağrısı olarak e, baş ağrısı yapabiliyor bende.
Hı hı. Hı. Yapıyor.
E, diğer yakınmalar bende pek olmuyor ama işte hastadan hastaya, e, yiyecekten yiyeceğe çok değişebiliyor.
Evet.
Mesela e, bana ceviz çok dokunuyor, avokado çok dokunabiliyor.
Hı hı. Hı.
Bazı hastalara onlar o kadar dokunmayabiliyor.
Evet. Hangi yiyeceklerde var diye soracaktım ben de. Hani böyle en e, şey yüksek.
E, e, listeler e, benim web sitemde var. E, e, evet, listeler biraz çok uzun.
Uzun çünkü çok fazla o yüzden.
Her e, kitabımızın arkasında da e, hem Beynin Doğru Besle'de hem Artık Ağrımasında hem de e, şeyde, evet, ne yiyeceğimi şaşırdım ve e, büyük yorgunlukta da hepsinin arkasında da var.
Hı hı. Histamin listeleri. Hı hı.
E, şöyle şimdi
Birkaç tane. Bu arada olgun peynirler vesaire bayağı birçok içerik var.
evet, e, bir besini alıp onun içerisine bir şey koyup, yani maya koyup, tuz koyup, bir şey koyup bekletip ondan bir şey elde ediyorsanız, yani bu işte peynir olabilir, yoğurt olabilir, fermentasyon, e, şarap olabilir, turşu olabilir, boza olabilir, kombuça olabilir veya peyniri aldınız, yaptınız, beklettiniz, onu olgun peynir haline getirdiniz.
Hı hı. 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 Fermentasyon değil mi? Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Veya işte e, gorgonzola, roquefort gibi küflü peynirler.
Hı hı.
Bütün bunların histamin içerme olasılığı yüksek.
Hı hı. Artıyor.
İkincisi, e, beklemiş bütün protein içerikli besinler. Bir besini aldınız, pişirdiniz veya işte marketten aldınız, dolaba koydunuz, e, bekledi, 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 bekledi.
Hı hı. Hı hı.
Onun histamin içeriğinin yüksek olma ihtimali çok çok yüksek.
Hı. Artıyor.
E, onun dışında domates e, içeren tüm besinlerin histamin içeriği E, e, yüksek olma ihtimali yüksek.
Hı hı.
E, domates kendi başına da histamin miktarı çok yüksek ve histamin salgılanmasına da neden oluyor ama özellikle salça gibi, ketçap gibi, kurutulmuş domates gibi beklettiğiniz e, domates ürünlerinin sizde e, histamin bulgularını açığa çıkma ihtimali daha yüksek.
Hı hı. Hı hı. Hı. Hı hı. Hı hı.
E, bunun dışında da e, maalesef, maalesef kakao ve çikolata içeren tüm ürünler.
<chuckles> Kötü haber.
Ee, bazı kahveler, özellikle laktofermente, mesela senin bana geçen hafta aldığın e, kahve <laughs> çok güzel ama e, laktofermente olduğu için histamin içeriği yüksek.
<chuckles> Hı. <chuckles> Yoğun. <chuckles> Hı. Hı.
Ee, onun dışında e, e, çok çay içmekte e, histamini yıkan enzimimizi inhibe ettiği için yine histamin düzeylerimizin yükselmesine neden olabiliyor.
Hı. O da arttırıyor.
Bir de katkı maddeli besinler. Katkı maddelerin içerisinde, katkı maddeli besinlerin içerisindeki boyalar, tüm katkı maddeleri, sülfitler, benzoatlar e, ve bütün o koruyucular hepsi e, mast hücrelerimizden daha fazla histamin salgılanmasına neden olabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, tabii bu arada en önemlisini de unuttuk. E, gluten.
Hı.
Glutenden ziyade buğdayın içerisindeki buğday rüşeymi e, aglutinini direkt olarak mast hücrelerinden histamin salgılanmasına neden oluyor.
Hı. Ekşi mayadan da İsim orada.
Evet, e, yani ekşi mayalı buğday ekmeği dört dörtlük bir böyle bir histamin, e, şeysi karşı, şekline karşımıza çıkabilir.
Hı hı. Hocam şeyi soracağım. Fermente gıdalarda mesela turşu ve yoğurt dedin. Aslında hani bunları da bağırsak sağlığımız için çok da hani iyi olduğu için tüketiyoruz ama histamin açısından negatif etki etmek için orada hiç mi tüketmemek lazım yoksa hani belli bir seviyede mi?
Evet. Şimdi, e, inek sütü ve ürünleri, ineğin his, e, inek sütünün histidin oranı çok yüksek olduğu için daha fazla dokunma ihtimali var.
Hı hı. Hı hı.
Keçi, koyun, manda birazcık daha az dokunuyor ama gene bile dokunma ihtimali var. Ben mesela manda yoğurdu yiyemiyorum. Hemen hart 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 kaşınmaya başlıyorum.
Hı hı.
E, ama mesela kızım çok rahatlıkla yiyebiliyor gibi.
Hı hı. Hı hı.
Yani oradaki şey dediğim gibi hep hastadan hastaya değişebiliyor.
Biraz gözlemlemek lazım.
Bir de gözlemlemek lazım, aşırıya kaçmamak lazım.
Hı hı.
Yani benim mesela hastalarım var, böyle geceleri bir litre süt içiyor, bir litre kefir içiyorlar.
Vallahi.
E şimdi bir litre kefir yani herkese dokunur.
Hı. Evet.
Dolayısıyla az miktarda bağırsaklarımız için bir kaşık yoğurt yeterli aslında. Yani orada milyonlarca bakteri var.
Hı. Bakteri iyi geliyor diye bazen hani daha çok tüketmek istiyoruz ya, o yüzden.
E, evet, evet. Evet, evet.
<chuckles>
Şimdi bu, e, şimdi inek sütü ürünlerinde daha bariz olmak üzere bütün süt ürünlerinde bağımlılık yapıcı kazomorfin, e, maddesi var.
Hı hı.
Dolayısıyla şimdi bir bebeğin hayatta kalmasını garantilemek için annesinin sütünü istemesi gerekiyor ki hayatta kalabilsin.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla biz süt ve süt ürünleri yedikçe ve içtikçe onları daha fazla daha fazla istiyoruz.
Hı.
Az miktarda bile yeterli.
Hı hı. Hı hı.
Az miktarda keçi ve koyun ürünleri ve manda ürünleri genellikle dokunmuyor.
Hı hı.
Ama, e, yine çok stresliyseniz, beraberinde domates yerseniz, beraberinde alkol alırsanız, beraberinde çay içerseniz size dokunma ihtimali yüksek.
Hı hı. Tetikliyor bayağı o şekilde.
O yüzden, e, o ve hastalarıma da hep söylüyorum ben, o dans etmeyi öğreniyorsunuz bir süre sonra.
Hı hı.
E, dansı beceremediğiniz zaman zaten vücut size bir şekilde haber, haber veriyor.
Mesajını veriyor. <chuckles> Hocam histamin konusunu sen çok güzel hem Beynin Doğru Besle kitabını hem web sitendeki yazılarda hem de tabii Instagram'daki düzenli paylaşımlarında çok ele alıyorsun.
Evet.
O açıdan da hani çok geniş bir konu ama bayağı bilgilendirici oluyor.
E, bu arada, e, histaminle ilgili e, sevgili Esra Kaftan'la yazdığımız Ne Yiyeceğimi Şaşırdım kitabında, e, bu histaminden, e, fakir nasıl beslenebiliriz ve histamin intoleransı olduğunda, e, besinlerin, daha doğrusu, ım, tarifleri nasıl, e, çevirebiliriz ve neleri kullanmalıyız, neleri kullanmamalıyız sorusuna epey bir cevap verdik.
Hı hı. Hı hı.
Orada da, e, izleyicilerimiz aradıkları cevabı, e, bulabilirler diye düşünüyorum.
Çok faydalı bir kaynak.
E, ama, e, yani listeler önemli, e, bilmek önemli ama önemli olan gözlemlemek. Yani o besin size dokunuyor mu, dokunmuyor mu?
Hı hı.
Ya da başa, başınız ağrıdığında ben ne yedim diye düşünmek, kaşıntınız olduğunda ben ne yedim diye düşünmek çok çok önemli.
Hı hı. Hı hı. Böyle, e, farkındalık kazandıkça dediğin gibi çok güzel, hoşuma gitti o hani dans etmeyi öğrenmek. Çünkü o zaman bir seçim yaparken diğer ikinci seçimin iyi gelmeyeceğini düşünüp ona göre hani o dans etmeyi geliştirmek çok çok faydalı olacaktır.
Evet. Evet. Ya da o hani bir kereden bir, bir şey olmaz, bir kereden bir şey olmaz ama bir süre sonra onu istemiyorsunuz.
Hı hı.
Yani hayat kalitenizi çok düşüren bir şey, bir şey, bir şey.
Çok düşürüyor.
E, o yüzden bir süre sonra vücudunuz zaten sizi doğru yöne doğru yönlendiriyor.
Hı hı.
Yeter ki dinlemeyi bilin.
Dinleyelim.
Dinlemezseniz o, o olmuyor.
<chuckles> Çok teşekkürler hocam. Vallahi harika bilgiler oldu yine. Ee, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. O zaman bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.